Herkese merhabalar. Afet Kılıç bekliyorum. Gün on iki. İkinci haftayı da atlatıyor gibiyiz gibiyiz bakalım. Mağazaya şöyle bir bakalım ne var ne yok. Hadi bismillah. Oo! Bizimki gelmiş ya. Prisma Ghost. Vallahi billahi özlemiştik. Silvanus Stinger, Leş. Sakura Şerif. Tatlış duruyor ama leş. Ve Ejder Ateşi Hançer. Abi bu şeyi anlamıyorum. Bu Ejder serisi niye bu kadar pahalı? Hani onu geçtim. Niye pahalı? Bak tekrardan şey yaptım. Niye pahalı abi bu kadar ya? Hakikaten bu Ejder serisi niye bu kadar pahalı çözmüştüm. Herhalde Spectrum, e, Spectrum serisinden sonra herhalde en pahalı set bunun seti. Neyse, Afet Kılıç gelmedi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.